YouTube selamünaleyküm. O zaman Mertcan Bahar'la başlıyorum. Shitrav'ı izliyorum. Sonra Motorcu Kavk. Okey.
Hoş geldiniz beyler. Aleykümselam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abo teşekkür ederim.
Bu ne ya?
Ben yayını kapatıyorum ya gençler. Görüşürüz.
Kahretsin ya.
Fatih!
Abi!
Fatih! Ne oldu?
Abi ne oldu?
Fatih ne oldu?
Abi!
Fatih! Ne oldu?
Abi gel gel.
Dök dök.
Biri bu ağlamaya Riot Post yazdı amına koyayım. Ben böyle ağlamadım ki oğlum.
Sen değil mi Eray?
Kim?
Hamza.
Hamza Twitch'ten mi banlandı?
Neden biliyor musun? Bak yazıyor.
Aa evet şey yazmış. Bak arkadaşlar sakın yazmayın, ban yersiniz bak.
Yaz.
Tamam mı?
Gel,
Gel amını yalayım dediği için Twitch'ten banlanmış 7 gün.
Olay şey değil bak. Emir vaki oluyor ya. Gel. Gel amını yalayım.
Kanka benim chat'e geliyor sabah, tamam mı?
Hı hı.
Maxis de aynı şeyden ban yedi.
Biz bunun makarasını çeviriyoruz. <laughs> Ya Hamza da chat'e yazıyor. Biri şikayet ediyor, banlanıyor amına.
Tamam. İnanılmaz abi. Tamam yazın. Bak ben gerçekten bunlara yazanların gerçekten IQ'suz olduğunu düşünüyorum. Bunu açık açık söylüyorum bu arada.
Biz anlamıyoruz.
Bak.
Mal mısınız abi?
Yani Bir şey söyleyeceğim.
Biz anlamıyoruz.
Bu giveaway'i bence bu yazıyorlar ya şimdi. Bunlar yazsın giveaway'i, bence bunlar banlıyken yapalım. Katılamazsa böyle ağlasınlar bence. Çünkü bu salaklık yani. Ne Ümit Özdağ ne ben salağa salak derim. Salak yani bu yazanlar harbiden. Twitch'ten banlanıyorsunuz. Benim kanaldan değil. Twitch'ten ban yiyorsunuz. Büyük ihtimalle o yayıncı olduğu için bir de 7 gün 7. Permaban da yenilebiliyor.
Evet. Olabilir.
Mesela gel yerine gelir misin amına alayım yazsak olur mu?
Yaz kanka, yazsana bir hızlıca. Yaz yaz.
Yazsana merak Diyelim, gel.
Yaz, yaz.
Yazsana be.
Yaz.
Biri bir şey mi dedi? Ne oldu?
Ne oldu abi?
Yasaklı kelime ekleyeyim mi?
Ben onu anladım. Dik dur.
Ekleme oğlum ya, yazmasınlar amına koyayım.
Şunu al. Sprey boya kap gel. Hayatta direkt buradan geçiyor dayı. Bu adam bu arka planda yayın yapıyor lan! Dost musunuz lan siz? Çıkın! Beni yalnız bırakın.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba, ben Mecem abi. Bugün gönülleri fethediyoruz lan! Arkadaşlar burada işte <laughs> bir saniye dur ama.
Çok güzel olur ama çok.
Ne diyorsun lan? Bırak dublajıma karışma.
Oluyor lan?
Kardeşim. Burada arkadaşlar mikrofon sesi gidiyor. Ben de Muhammed Fatih'in evini nasıl güzelleştireceğimi anlatıyordum.
Kaybedenler kulübüne çevirdi amına. Harbiden amına.
Allah Allah. Kaybedenler amını kısacası grafiti yapacağız bu video. Devam edelim lütfen.
Kaldırdım burada. Dur dur şu karaya bak.
Ufak bir problemimiz var. Daha önce hiç grafiti yapmadım. Küçük çocuk musun? Şort giymişsin dizinin altına. Afacan şakla bak. O şortu çıkar.
Hangi video izliyor?
Tüm İstanbul polisi peşimdeyken.
Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Ben çok heyecanlıyım. Fatih de umarım öyledir. Şöyle boyalarımız var. Bunlarla yapmaya çalışacağım. Nal buradan aldım. Bu böyle bir şey değil ya. Umarım doğru boyalardır. Sonuçta sprey boya. O kim lan? Güzel bir şey yapacağımı düşünüyorum. Çünkü çok iyi Subway Surf oynardı. Şimdi vakti. Tabii biz doğru boyarken Fatih görmeyecek. Gerçek tepkisini görmek istiyorum. Tepki!
Ben şunu kaldırayım da kanka, buna bir şey yapmayın.
Bırak. Buradaki hiçbir eşyaya zarar gelmeyecek. Can Yavuz gibi düşün. İçeriye geç. Artık yayınlarında kimse seninle dalga geçmeyecek. Gerçekten bir sanat eseri olacak. İnan bana. Şu an boyacı kaç para? Kapatmak istedik.
8 bin.
En aşağı 8-10 bin.
E benim amı harbi öyle mi lan? Ben mesela bu odayı boyatsam mesela atıyorum. Yoktur oğlum o kadar ya. 8000 ne ya baba?
Kanka biz kendimiz boyuyoruz. Boyayalım.
Abi 2000'e boyarım.
Hocam bir boyacı arkadaş varsa bir söylesin ya. Vallahi merak ettim ya.
Ben boyarım.
Komple ev 10K mı?
Ben de biliyorum lan boyamayı.
Ya bana sen siktir git, sen neye boyuyorsun amına?
Harbi.
Hadi lan.
Liralık bir risk alıyoruz. Risk almayan viski içemez. Tabii siz viski içmeyin arkadaşlar. Biz şaka yapıyoruz. Sen bana bir saat müsaade et.
Tamam.
Bir sonraki cümlemi tahmin edemiyorum. <laughs> Her şeyi söyleyebilirim. Çok sıkıntılı sular <laughs> Biliyor musun?
Kanka. Öyle dursana bir daha. Böyle yapma diyorlar genelde.
Evin bende, unutma, buraya ailen geliyor, kız arkadaşın geliyor, dostların geliyor.
Kanka.
Şu yaptığın hareketi kameralarımıza bakarak her şeyi kabul ediyorum der misin?
Söz ver. Moç moç yazmayacağım.
Şimdi grafiti dünyası illegale biliyor. Bu duvarda bir sanat da olabilir, Mona Lisa tipi. Yazapizm sokakta da yazabilir.
Tamam.
Bu senin davranışına bağlı.
Anlaştık. Tüm mesuliyeti kabul ediyorum.
Dur hatta şunu da giy. Sonuçta sıkıntı bir iş yapıyoruz. Siz de arkadaşlar bu videoda görüp gidip milletin evini boyamayın. Daha fazla uzatmayalım, ben başlamak istiyorum. Fatih Bey'e bir eşlik edelim. Önce bu koltuğu alalım. Tut ucundan. Nereye
Abi şu şarkı yüzünden sürekli aklıma Annos geliyor ya. Ya bak benim bilinçaltıma vallahi billahi bak nasıl işlemiş ya kanka.
koyalım bunu?
Şu araya sokun.
Tamam koy bunu.
Vallahi inanılmaz ya.
Kuruş mu var Türkiye'de?
Senin haberin yok da kanka.
Sabunum düştü. Ben alırım efendim. Duvar duvar değil, ağlama duvarı. Berlin duvarı. Her yer çatlak, pislik, zaten bundan daha kötü hale getiremeyiz. Burayı gerçekten güzel yapmamız lazım beyler. Burası bizim tuvalimiz gibi düşünün. Siz çok anlamazsınız. Ben şimdi burayı bir fışkırtacağım. Sanatımı. Sonrasında rötuşlarda da sizin yardımınıza ihtiyacım olabilir. Videoyu sonuna kadar izleyin. Detayları çözmemize yardımcı olun. Çok güzel bir planlar var. Bir yazıyla şenlendirip onun arkası. Yazıyı hangi renk yazalım? Turuncu, yeşil.
Bak grafiti böyle bir şey değil. Hiç sanat yapacak gibi durmuyoruz Caner.
Ben senin sanatçı kimliğine güveniyorum.
Oo, ben de senin Suriyeli kimliğine güveniyorum. Bunlar da dönemedi ülkesine. Aganiga dönsün diyenler.
Oğlum şunu söyleme artık amına.
Siz de bu tarz bir şey yapacaksınız bak uyarıyorum.
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Bir de duygusal bir dalga var. Böyle değil ama ben de kendime bir arka plan yapmıştım farklı bir şekilde.
Oğlum bak 2 senedir 3 senedir ban yemiyorum. Şundan dolayı bir ban yiyeceğim amına koyayım bak. Vallahi billahi Mertcan mı anlatacak beni ya?
Ekip o gün videolara dahil olmuştu. Bak duygulandım. Fatih'e bir slogan bulmamız lazım. Benim aklımda çok güzel bir şey var. Lan ya yapamazsam ya. Değdirdiğim an artık geri dönüşü yok bu yol. Bu yeşil, turuncu dediler. Bu bir yeşil kaldı, onu ben halledeceğim.
Fatih böyle yayın açacak ama.
Kardeşim zaten millet suratını görmeye girmeyecek buraya. Bu sanatı görmeye girecek. Kanka bu niye boyamıyor? Ay geldi geldi. Yazı biraz salaş olsun. Sonuçta iş adamı mı bu? Bu hangi harf?
D.
Tamam anlaşılıyorsa güzel. O el yazısıyla yazacağım.
Oo.
Ne yazıyor burada?
Devam.
Devran yazdım ben. Duruşa bak, imza gibi duruyor zaten. Çok büyük oldu. Geri kalanını nasıl sığdıracağım?
Ama ters yazmak lazım değil.
Ters yazar. <laughs> Üstüm batsın şununla durmayayım. Alüminyum hırka mı olur, terliyorum ya. Ay. Uy bak o sıçrama bile bir sanat ama ne?
Dönüyor.
Bir şey yapıyormuş gibi hissettim. İyi seyirler. Okunuyor mu şu an?
Evran dönüyor. İyi seyirler.
Ama sen biliyorsun işte. Buraya bak. Uf renkler de çok canlı ya. Şöyle bir tasarım yaptım. Devran dönüyor. İyi seyirler Mamica.
Biloca.
Sloganımız bu. Şimdi arkayı renklendirmeye çalışacağım. Bak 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 yazının üstüne bak.
Ulan bunun aynısını biz Emir'e mi yapsak? Şimdi taşındı maşındı ya adam.
Buna detay derler ya. Baksana.
Bu ne ya?
Ev sahibiyle anlaşman lazım.
Orospu çocuğun kaporta mı neydi ya?
Bu ne kanka ya? Bu nereden çıktı amına koyayım yine?
Parmağım ezildi. Allah grafiticilerimize zeval vermesin.
Aslında ne yapacaktın hocam biliyor musun?
Ne yapacaktım hocam?
Önce background'a atıp yazıyı.
Ama öyle olmaz. Ben zaten yazıdan bir de siyahla geçeceğim. Kenarlarına ne denir ona? Dış işime vereceğim ben ona. Photoshop Caner bilirsin. Tam bu yazının burasındaki boşluğa Fatih'in hayaline 100.000 abone olma. Hayalini s**. Buraya bir gümüş plaket çekeceğim ona. Çok koktu ya içerisi, bayılmayalım. Başım dönmeye başladı. Burası iyi mi plaket işi?
İyi gayet.
Nizami çalışmam lazım. Parmağımı referans alacağım.
Ha?
Kur'an çarpsın başım dönüyor. Biz bunu kapalı alanda yapmamamız lazım. Gümüş. En babasında. Parmağıma akıyor bu. Her şeyin bir karşılığı var. Güzel bir iş yapıyorsak katlanacağız. Bence biz bu işi yaptık ilk sefere göre 10 numara. Şu Furkan'ın yaptığı dövmeden iyidir. Öyle.
Lan o dövmeydi. Dövme miydi o? Ben Mertcan Bahar oraya yara bandı taktı zannediyorum amına koyayım.
Lan ben şu zamana kadar öyle zannediyordum. Bu nasıl bir dövme ya?
Dövmeden iyidir.
Ben de mi? Vallahi ben de ilk defa bak aynı iki ne dedim amına koyayım ya.
YouTube logosu mu la o?
İlk defa aynı noktada buluştuk chat, farkında mısınız? Aynı düşünüyoruz yani. Furkan Güngör yaptırdı mı? Çok kötü dövme. Allah affetsin, çok kötü olmuş yani.
Öyle. Kırmızıdan bir daha geçeceğiz zaten.
Çok kötü.
Bence oldu. 10 numara 5 yıldız.
Çok, çok kötü.
4 tane koca adam hamam böceği gibi zehirlenmiş. Şunu belirginleştir. Hop. Ananı büyüteceğiz play butonunu. Hiç ayağı yok bunun. <laughs> Plaket gitgide büyüyor. 10 numara ya, daha ne istiyorsunuz ki siz? Ön plana çıkarmamız lazım, o yüzden kenarlarını siyahla boyuyor. Bir de bir şey biliyormuş gibi konuşuyorum ya. Şöyle iyice.
Lan anasını s**eyim kanka.
Akmaları iyi durmuyor mu ya plakette? Ben mi yanlış anladım bu sanat işi? Çok güzel duruyor bence. Çok iyi bir derinliği var. Lan öldürelim lan. Arkadaşlar çok fazla havasız kaldı. Ciğerlerimizi korumak için böyle bir şey yapacağım. Bu şekilde önlemimizi aldık. Tabii ne kadar korur bilmiyorum.
Ölürsek de kime kalmış?
Kamerada çok iyi gözüküyor be.
Ben de bir şey yapayım mı?
Yap ne istiyorsan. Ya oraya mı yapacağım? Oğlum anasını s**ti duvarın ya.
Yapacağın duvarına. Ne yaptın ya? Bir tane kalp yaptım.
Plakete isim yazmamıza gerek var mı?
Bence
Lazım tabii ki. O ne lan?
Ananı CCC Mami Reis yazacaktım ya. Bir şeyler yanlış kanka. Ama Fatih ya okuyabiliyorsunuz, plakette anlaşıyor. Ben grafiti adamıyım demedim. Bana ver bir kağıt kalem öttürürüm ama duvarda ilk kez yapıyorum.
Doğru.
Kameradan Fatiha gibi okunuyor.
Fatih diyelim, rahatsız mı oldun? Renkli bulutlar çalışalım.
Oo.
Nasıl en üstte? Kafa zehir ya.
Bak hele zehir ha.
Hangi renk olsun bulutlar?
Mavi.
Bu da şey kafası olacak. Look mom, I can fly. Yani bulutlarda Türkiye haritasını çizdim. Oğlum bolca.
Kapat ağzını.
Yukarıyı kesiyorum. Ayna yansıması gibi düşündüm.
Çünkü dünya yuvarlak.
Adam düşünebiliyor. Düşünebiliyor. Öylesi varsın lan. Şunu birisi söyleyebilir. Bu buluta benziyor mu?
Kanka yani.
Bunu siz istediniz. Hazır mısınız?
Oha.
Arkaya bir gölgelendirme atmam gerekiyor. Fatih'in suratını çizeceğim.
Kanka anasını sikti ya.
Sanatçının dokunuşu parma... Oğlum. Bu gider şirketleri üstüne alır.
<laughs>
Boyanın duvara dokunuşu bana keyif veren bir durum. Resim yapıldığında göreceksiniz siz arkayı.
Grafitçiler nasıl yapıyor bunu zehirlenmeden?
Kanka adam evine yapmıyor bunu. Çıkıyor sokakta yapıyor. Şu an arkadaşlar kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama göz gözü görmüyor. Kusursuz çizmek zorundayım burayı. Tam 360 çizeceğim.
Biliyoruz oğlum. Kanka sobalı evde böyle is olurdu ya tavanda, onun gibi oldu. <laughs> Tam bunun ortasında Fatih çıktı. Oğlum o da kilise gibi oldu. Kilise tavanlarında oluyor ya Hazreti İsa. Hayırdır Fatih altın rengiyle çizer.
Altın çocuk.
Hazır mıyız? Ay çok iyi uyuyor bak renk. WhatsApp.
Engelledi.
Her şeyde bir yorumunuz var. Her şeyi biliyorsunuz.
Oğlum bu güzel renkmiş. Bu hangi renk lan bu?
Kırmızı vereyim kardeşim.
Keşke Fatih'in logosunu yapsın.
Sen şive görme.
He?
Hangi renk görüyorsun sen onu?
Garip lan böyle bir. Sarı değil mi bu? Altın sarı değil mi?
Altın sarısı.
Ben bir şey söylemeye korkuyorum. Dalga geçersiniz diye ya bak. Vallahi billahi. Psikolojik baskı var üzerimde. O neydi ya?
Ne oluyor az önce yukarıdaki?
Kılıcının evini deliyorlar.
Vereyim kardeşim.
Yalnız o duvara değil ha o matkap, haberin olsun.
Biz acaba bir şey mi göremedik bu çocukta bugüne kadar?
Duvar sesi farklı geliyor
Yeter lan.
Oho.
Among Us oldu bu.
Oğlum bir durun lan. Şakanın sırası ben. Sizin şakanın sırası olduğu zaman.
Fatih abi olduğunu kim bilecek?
Kimin evindesin?
Fatih abi.
E kim olabilir? Buradan yola
O ne ya?
Kaş çizecektim. Kaş yaparken. O zaman grafitici atasözü.
Oo.
Gel gel. İn aşağı. Mesela şuraya kadar ineceğini ben ayarlarım. İllegal gülüşleriyle tanıdığımız kaç kişi var bu ekipte?
Yo.
Bir Fatih var. Kanka bu... Sen nasıl çıraksın? Senin gibi çırağın. Ben bir kere çıraktım. Çırağın sarayına gittim. Dedim bu benim sarayım. Gülüşü yakala. Kanka.
Bak çok
Joker'e döndüm.
Joker benim sik.
Yeşil ve üstünde yeşil.
Şakoya benzedi lan.
Kanka adama güzel bir şey yapmamız lazım. Ten renginde bir renk deneyeceğim.
Ten rengini kes.
İşler çığırından çıkınca tekrar gel. Hanım satıyor. Şu arkaları da dolduralım. Son dokunuşu 2 saattir bekliyor.
Zebani çocuğa benzememiş herhalde.
Beni yeteneksizindeki o kadın gibi düşün.
Sen zebani çocuk
Hani bir vuracağım buraya Fatih'in suratına.
Ayağını öperim.
Kim bu? Ne oldu şimdi? Gel öp.
Abi hayır.
Tek dokunuş yaptım, Fatih oldu belli. Buna daha da çalışabilir. O bana kaldı. Muhammed yazarım. Buraya durak yazarım. TC'sine kadar girer. Genelde bakınca cidden güzel. Gelen misafir de burada otursun kardeşim. Aa bak şurada bitmesin ya. Siz de böyle girin. Gelen misafir ilk orayı görecek ya.
Evet.
Güzel bir şey çocuk. Bok etmeyin beyler. Çocuğa zarar bu. Şu an en ucuz boyacı 8-9 bin. Fatih neler sever? Öyle bir şey yapalım.
Kanka para.
Yeşil nerede?
Yeşilimi ver kafam.
O ne?
Kötü müdür?
Adamın annesi gelecek 2 gün
Kanka bak.
sonra. Ne ya?
Kulaklık çizmiş.
Sen adamın suratına nasıl bak? Hadi şunu açıkla. Bunu nasıl açıkla?
Abi kötü müdür? Kulaklık.
Hamza sil onu.
Gözüm görmesin o güzel.
Fatih para sever dediniz ha? Oğlum bu badana yapıyor sprey boyayla. Rulo verelim. Havanı boya.
Arka plan yapacağım çok güzel.
Kanka grafiti camiası seni bulur.
Aa, ne yapalım biliyor musun? Beraber aynı renklerle böyle kalp yapalım. Gel hadi.
Caner LGBT yapalım diyor.
Hayır. Hayır.
Ağzım boya dolu, burnum boya dolu. Vallahi zehirleneceğim. Üstünde kapalı alanda yapmayın yazıyor. Tazminat da alamayız.
Adam haklı.
Fatih parayı seviyor dediniz. Şuraya hemen bir para yapayım.
Lan yeşil ne yapar?
Oha. Para oldu lan.
Tamam. Orada dolar
Çok iyi yaptı ya.
Anasını s**tim, ne siyah boya kaldı. Lan niye akıyor?
Kanka burada dokunmaz. Caner.
Götünü sikeyim.
Sakın çarpmak çarpmayın. Beyler herkes bir dokunuş kalsın oraya.
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi. Niye? Biz çalışacağız, kadınlara bakacağız.
Gözümü kapamam hastalığım var. Canlı yayına gelin. Bir fıstığa fıslatan olursa.
Hepinizi var ya domat.
Paraya laf ettiniz de birebir dolar. Hatta dolar taşıyor yani. Para taşıyor anlamında.
Abi bu adam UFO seviyor ya. UFO yazabilir mi?
UFO yazmıyorum, stay high yazalım.
Çok mu büyük oldu ya? Tamam ben buraya dolar yapayım. Onunu.
Görüyor musun? Çok iyi oldu lan.
Kanka ne oluyor ya orada?
Deniz mi yapıyorsun sen?
Ben böyle bir efekt vermek istedim buraya.
Bu ne amına koyayım?
Abi bak ama şunu
Bitince okey.
Efekt mi bu?
Bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen badana yapıyorsun.
Badana yapmıyorum.
Bu grafiti değil.
Ama beyazı arka plan beyazı.
Bu kültüre uymuyorsan. O ne? Ya dayım sen niye cinsel
Lan ne 31 Allah Allah benim forma numara.
Altına bir de rehin yazsam olur. Ne bu?
Bir dur bir bitsin.
Finalde şaşırtayım.
Poke topu yapacağım.
Tamam yap yap. Ben hava almaya gidiyorum ben. Oğlum çok iyi be baksana. Çok kötü oldu. Durulmuyor içeride.
Osman abi ne güzel yapıyorsun lan.
Akciğer kanseri, tüberküloz, tüberküloz hepsi olursun. Dışarıdan bakıyorum ya içerisi böyle sis hali. Hocam biliyormuş bu işi. Ama o realistik çalışıyor. Benim gibi sürrealistik. <laughs> Sanatı yapamayan da ben sürrealistim diyor. Ben anlamadım. Ben genel olarak gölge atıyorum bak fark ettin mi?
Sen sadece onu yapıyorsun zaten.
Yani işimiz bu. İşimizin <laughs> başındayız. Bu arada şaka maka ben bu kadar iyi beklemiyordum. Hani Fatih'in bir kötü tepkisini alırız diye düşündüm. Kışkırtma gibi olur düşündüm video ama biz adama iyilik yaptık. Lan yeri boyamışsın. Ya ne?
Oha.
3D'lik kattım oğlum. Daha ne yapayım ben sana? Daha gerçekçi.
Biz yanmışız kanka. Baksana her yere. Yecüc mecüc müsün siz? Niye bir zarar vermeye çalışıyorsunuz? Kanka cidden altın gibi yansımamı görüyor. Çok karmaşıklaştırdınız işi. O ne kraliyet ailesi gibi F yazmışsın oraya. Halo ailesi. Aminim kardeş başı yesin lan. Ne kadar kibar bir Ankaralı.
Zehirlenir miyiz bir şey olur mu?
Zehirlenir miyiz mi? Zehirlendik zaten ama. <laughs> Ama Arka planda
Fark GG. Bir daha yara kalır o kaporayı Fatih.
Ne yapabiliriz diye bakıyorum da. Tupac yapayım böyle. Rap seviyor ya.
Ya.
Ya nerede şey? <laughs> Siyah boya.
Ne alaka?
Kanka neyle çizeyim adam? Yeşil mi çizeyim? Gittikçe teröriste dönüyorum anasını. Fatih Çapkın bir adam mı?
Evet.
Playboy işareti çizelim. Şu şekil bir tasarım.
Bence gayet kötü.
Şuraya da.
Playboy Mami. Aa patikür. Bu adamın nicki patikür değil mi? Ben yapayım onu böyle şekilli şu. Tam şuraya. Bu şablondu. Bunun üstüne gölgelendirme. Anlıyor musun?
Ne oluyor
Tamam mı?
Çok iyi oldu.
Bir de Atatürk imzası gibi uzatalım.
Oo, bak.
Kanka şuna bir bakar mısın canım? Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne?
Çin dolduracaksın işte.
Allah Allah.
Bak sen paşama ya.
Biz niye böyle yapmadık bunu? Hayda Furkan yapmış. Ama kanka kolay Pokemon topu. Şu plaket
Oğlum Furkan iyi yapmış bence ha.
yap desen yapamaz.
Sanat yapayım mı?
İyi gibi yani.
Tamam buraya geliyor.
Mertcan baksana anasını sikti duvarın kanka.
Şu patikür yerine başka bir şey yapsanıza.
Her şeyin üstünden 50 defa geçtiniz abi. O ne ya?
Dur. Harflerden akıyor. <laughs> Ben akıtmayı seviyorum. Harbi güzel oldu.
Yine bir akıttın orayı da.
İşimizin başında. Ben buldum ne yapacağım. Son dokunuşumu yapacağım, sonra Fatih çağıracağım. Neşet Ertaş yapacağım. <laughs> Bu da bizim Fatih'e bir hediyemiz olsun ekipçi. Sonuçta bir ekibiz. Bak 10 numara oldu.
Orayı akıtmadım hocam. Heh, tam onu diyorum.
Bunun altına Neşet Ertaş.
Yazacağım mı?
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi burayı mesela boyamaya kalksalar ilk başta ne yapmaları gerekiyor?
Nasıl yani?
Yani ilk başta burayı beyaz mı yapacaklar mesela?
Beyaz.
Sıva.
Sıva mı yap? Ya şundan dolayı bilmiyorum bu arada boyanı. Şundan dolayı bilmiyorum. Annem evi falan boyadığı zaman beni evden kovuyordu 2-3 gün. Hani giremiyordum ben o eve bir de, anladınız mı?
Kokudan dolayıdır.
Babaanneme falan gidiyordum, anladınız mı yani? Bilmiyorum yani o yüzden.
Bilmiyorum ne kadar.
Abi seni bak tokmaklıyorlar galiba dızcı, haberin olsun.
Abi.
Çizeceksin mi?
Ooo. At imzanı Canerizma diye.
Siner mi çıkartıyor bunu? Lan giremedik ki o ara eve ya.
Bu da benim Fatih'e bir hediyem olsun arkadaşlar. Bunca senedir emek veriyor ekibimize. Çok görmeyelim <laughs> abi Neşet Ertaş. Bu kasketi. Kaskı mı?
Vermedi, geri vermedi.
Bu Neşet Ertaş'ın kasketi. Benzedi değil mi?
O ne lan? Ayak mı onlar? O adam bir on mu?
Bu da sazı. Görüyor musun? Tellerine kadar.
Oha!
Oldu işte.
Ah yalan.
Dünya sığmadı, A'yı altı yazdık. Ah yalan dünya, inanmayan baksın. Şöyle bir yakın gör Neşet Ertaş'a. Bunca senelik arkadaşlığımızın hakkını Fatih'e ödediğimi düşünüyorum. Zehirlenme uğruna böyle bir sanat eser yaptı. Şimdi tepki zamanı, Fatih'i çağıracağız ve beğenecek mi göreceğiz. Bakalım ne tepki verecek. İnsanlar bunu dışarıda bile yaparken maske takıyor.
Şurası Fatih abinin ya da şey ya.
Bana koy şu lafı söyle.
Şurası Fatih abinin yatak odası, gidelim mi?
Şaka yapıyorum. Bir anda içeri gireyim mi?
Uyuyor mu acaba? Bayıldım.
Günaydın. Şu şeyi bana versene ya.
Artık yayın odan hazır kardeşim. Şu camdan girdim.
Kapıdan giriyor.
İçeriden geçilmiyor koridordan. Çok fazla boya var. Gel hadi. Nasıl? Boya yaptık ya oğlum.
Oğlum koridorda mı boyadın?
Komple.
Lan tuvalet de dahil.
Bu ne oğlum, Zebani Efe'nin odası.
Abartmadınız ha, güzel bir şey yaptınız.
Bir ismin portresi var. Bir düşün ki.
Fena. Bir gözünü kapatacağız zaten gidene kadar.
Oğlum şimdiden kapama.
Mona Lisa mı?
He?
Ha dedin.
Bakan oç ama o bakan değil. Beyler Fatih geliyor, tepki vakti.
Beyler, Fatih geliyor.
Leş gibi kokuyor.
Tamam.
Anam burada bir şey var mı?
Tamam çık, dur.
Hazır mısın? Yeni arka planın hanemize hayırlı olsun.
Uğurlu olsun. Ya.
Anası siki. Detaylara gel. Böyle bakınca biraz karmaşık gözükebilir ama bütün hayat hikayem burada. Başla şuradan bakalım.
Oğlum yerler niye böyle?
Devamlılık.
Oradan başlayalım.
Görüyor musun nasıl mutlu? O şey Neşet Ertaş.
Ha ben değil miyim? Gözler o yüzden mi kapalı?
Gözler o yüzden mi kapalı?
Bunu beğendim ama bu güzel.
Onu beğendin çok.
Mesela şuradaki akıntılar falan.
Ben ne anlatıyorum?
Helal lan.
Sabahtan beri de bir akıntı diyor.
Bu ne kanka?
Neşet Ertaş hakkında konuşmuyorsun.
Altın renkli
Bir sorunun varsa söyle, herkes bilsin.
Yok adam bağlama çalışıyor.
Ama olayını görmedin. Ah yalan dünya, inanmayan baksın.
Dünyada burada.
Kanka uykudan kalktım ya, ayılamadım daha.
Sen çapkınsın diye Playboy tavşanı.
O tavşan o altın ne?
O yarım kaldı ya. Onu sen dolduracaksın. Boş kaldıkça yaparsın. Sana bıraktık onun hayal gücü.
Aa! Playboy mami yazmış bir daha.
Ya bunu çünkü anlamadılar ilk başta tavşan.
Burada ne yazıyor?
Mami ya.
Azıcık anlaşılır yapsaydınız bari.
Senin WhatsApp fotoğrafın.
WhatsApp fotoğrafım öyle değil ki benim. Bunu beğenmedim ama.
Ama bu senin portre. Sürrealist.
Bunu kim yaptı?
Ben yaptım.
Bu vallahi çok güzel olmuş.
Bunu beğenmedi.
Bunu beğenmedim.
Sloganını kestim mi? Devran dönüyor.
İyi seyirler.
Mamica.
Mamican yazışa bak ya.
Bak kamerada çok iyi duruyor.
Kanka çok iyi duruyorlar.
Bak.
Mesela bir otur bir görelim.
Ama şimdi yayın açarsam yine anama söverler.
Oo.
Çok iyi lan.
Biz bu işi başardık diyorsun.
Kanka bak bu ya gibi duruyor orada ya. Bir dakika, başka ne yaptınız nereye?
Plaketi gördün zaten.
Plakete bak koyayım ya.
Bu da şey yani kraliyet ailesi gibi logo gibi.
Ya şu koltuğu koyacak.
Kanka yaptığımız hiçbir şeyin açıklaması yok.
Aşiret evi gibi yani.
Ben daha fazla bu evde duramam.
Beğendiysen beğendin, beğenmediysen beğenmedin.
Aşiret evi gibi
Oğlum ben Fatih daha fazla tepki verir dedim de. Beğendi amına koyayım harbiden ya.
rengarenk boydan boya.
İlla bir yorumunu katacak.
Baksana.
Ne? Bak görüyor musun? Şu an sanatıma çok büyük saygısızlık.
Şu an güzel.
Saygısızlık.
Ya sanat manat sus.
Ben daha 5 dakika bu evde durmuyorum.
Başka bir tuvalet muvalet
Neşet Baba haklıymış. Ah yalan dünya.
Beyler ev sahibi abi.
Benden vardı.
Ve evladı.
Adamın gözüne Gördüm gözüne kaç.
Polonya'da atılmaz. Elime bile geldi. Neşet Ertaş diye diye Neşet Ertaş oldu.
Buna koyayım Aşık Veysel. Adam harbi ev sahibi arıyor. Şaka gerçek oldu.
Efendim abi.
Bugün son günün a**ın çocuğu. Bugün son gün.
Ya, şey biri chatten şey yazdı. Fatih'in arka planı böyle değil dedi. Fatih
Erbakan.
Erbakan. Bakalım. Yo adamın evi böyle amına koyayım.
Aa değiştirmiş. Bilgisayarı oraya koymuş.
Ne?
Arka planı
Bilgisayarı duvara getirmiş.
Ha, yayında mı Fatih? Nerede yayında?
Mutfak arkasında.
Amına koyayım bu adam bunun öncesi düşünmedim. Böyle daha güzel olmuş arkası.
Tam arka duvarda boyasınlar.
O zaman orayı da boyasınlar harbiden. Neyse baba.